Neslihan'ın Lezzet Durağı sayfasından herkese merhaba. Sizlerle bugün harika bir elmalı tart tarifi paylaşacağım. Bunu tepside yapıyoruz. Dilerseniz porsiyonluk şekilde de yapabilirsiniz ama elinde kalıbı olmayan ya da direkt hiç uğraşmadan tek kalemde yapabilmek için tepside yaptım. Bu tarifimi bu şekilde paylaştım. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Öncelikle kabuklarını soyduğumuz elmaları küp küp doğruyorum. Rendeleme işlemi yapmıyorum, ufalma ya da şey olmasın diye. Kabıma aldım, şekerimi attım ve ocağıma aldım onu. Daha sonra unumu bir kabıma aldım. Yaklaşık 4,5 su bardağı kadar un kullandım. 2 yemek kaşığı kadar yoğurt, 1 çay bardağı kadar pudra şekeri, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, 250 gram kadar tereyağı kullandım. Kabıma alıyorum. Ele yapışmayan, hafif de sert olacak bir hamur elde ediyorum. Hamur hemen toparlanmayacaktır. Biraz yoğurma işleminiz uzun sürecektir. Tereyağınızın ya da margarinizin oda sıcaklığında olmasına dikkat edin. Ne kadar yumuşak olursa yoğurma işleminiz o kadar basit ve pratik ve kolay olacaktır. Bu şekilde tamamen hamurumu yoğuracağım. Hamur kısmı biraz sabır isteyen bir kısım oluyor bu aşamada. Gördüğünüz gibi kıvam ve dokusu bu şekilde. Diğer taraftan iç harcım piştiği için ara ara onu kontrol ediyorum. Tamamen suyunu çekene kadar orta ateşte pişiriyorum o iç harcımı. Dediğim gibi hemen toparlanmayacaktır. Panikleme olmasın. Kıvam ve dokusu bu kadar sert olacak. Yani elimize aldığımızda, ufaladığımızda böyle mercimek kadar dökülebilmeli. Öyle söyleyeyim size. Yağladığım tepsime gördüğünüz gibi güzelce hamurumdan elimle bastırarak hamurumu yerleştiriyorum. Bir parmak kalınlığında olacak şekilde tepsime diziyorum. Bastıra bastıra dizebilirsiniz.
Tamamen bir tepsi dolusu harika bir lezzet oluyor. Dediğim gibi çok pratik. Eğer kalıbınız varsa istiyorsanız porsiyonluk şekilde de tabii ki yapabilirsiniz. Ağzınıza aldığınızda kıyır kıyır ağızda dağılan harika o tereyağı kokusunu hissedebileceğiniz, iç harcının tamamen bol olmasıyla harika bir lezzet oluyor. Bu aşama size biraz uğraştırıcı gibi gelebilir ama yaparken zevk alıyorsunuz. Yani öyle sıkılacağınız bir şey de olmuyor. Hamurdan bir avuç kadar ayırıyoruz kenara bu arada üzeri için. Üzerine mercimek kadar böyle ufalayıp koyacağız çünkü. Tamamen bu şekilde gördüğünüz gibi dizdim. Hafif bu tarz çatlaklar olabilir, hiç sıkıntı değil. İç harcım tamamen suyunu çekti ve yumuşadı. İri çekim cebimizin içine bir çay kaşığı kadar tarçın atarak iç harcımı ekliyorum ve her yerine gelecek şekilde homojen hale gelebilmesi açısından karıştırıyorum. Soğutmaya gerek yok iç harcımızı çünkü direkt fırına vereceğiz. Her yerine gelecek şekilde bu şekilde serpiyorum. Dediğim gibi dilerseniz rendeleyebilirsiniz ama ben tamamen elmaların ağza gelecek şekilde olması için bu şekilde tercih ettim. Siz bu aşamada rendeleyebilirsiniz tabii ki. Ben hem hamura doyabileceğimiz hem de iç harcına doyabileceğimiz bir tarzda yapmak istedim. Bu şekilde gerçekten çok güzel oldu. Isırdığımızda o hamurun kıyırlığı ve içerisindeki bol harcıyla harika oldu. Yani muhteşem bir ikili oldu diyebilirim size. Bazı tariflerde mesela atıyorum hamuru ayrı gelir tadı, işte elmalı harcın tadı ayrı gelir ya da tarçının lezzeti ayrı vurur. Ama bu öyle değil. Bu tamamen hamuruyla ve iç harcıyla bütünleşmiş bir lezzet oluyor.
Bunlarda herhangi bir püf nokta yok. Sadece hamurunuzu bir tık ince tutmanız önemli. Dediğim gibi ben bir parmak kalınlığında yaptım. Siz de o tarz tutarsanız hamurunuzu güzel olacaktır. Tabi hamurumun hepsini alt kısmı döşemedim. Böyle bir avuç olacak kadar hamurumu ayırdım kenara. Çünkü üstüne direkt dediğim gibi elimle ufalayarak kapaklama şeklinde diyebiliriz. O tarz bir işlem yapacağım. Tamamen her yerine gelecek şekilde bu şekilde dizdim. Ayırdığım hamurumdan böyle elimle ufalayarak küçük parçalar olacak şekilde hamurumun her yerine gelecek şekilde yapıyorum. Artı şunu söylemeyi de unuttum, tekrar ekleyelim. Bir parmak kalınlığında tutuyorum hamurumun alt katmanını. Neden? Çünkü kabartma tozu kullandık. Piştikçe kabaracaktır. O yüzden alt katman çok kabarık olsun istemiyorsanız bu tarz bir şey yapabilirsiniz. Yani püf noktalarından bir tanesi sadece budur. Bu şekilde. Eğer bu işlem size zor gelirse rendeleme işlemi de yapabilirsiniz. Onu da size göstermek amaçlı getirdim. Bu şekilde rendeleyerek de yapabilirsiniz. Her yerine gelecek şekilde. Hamurunuzu dondurmanıza gerek yok. Tamamen hamur hafif sert olacağı için rendeleme işlemi tamamen oluyor. Sıkıntı yaşamıyorsunuz. Bu şekilde tepsimin her yerine gelecek şekilde rendeledim ben görmeniz açısından. İsterseniz elinizle, isterseniz dediğim gibi rendeyle bu işlemi yapabilirsiniz. Önceden ısıttığım 200 derecelik fırında üzerisi tamamen pembeleşinceye kadar kızartıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde işlem oluyor. Tamamen soğutmaya bırakıyorum. Tamamen soğuduktan sonra ise de bir süzgeç yardımıyla birlikte pudra şekeri serpiyorum her yerine gelecek şekilde. Daha sonra dilimleyerek çay ya da kahvelerinizin yanına gün menülerinizde harika bir şekilde servis edebilirsiniz. Tarifim bu şekildeydi. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz bu güzel tarifimi. Biz hem yaparken hem yerken çok mutluyduk. Umarım sizler de o mutluluğu yaşarsınız. Eğer ki bu videomun sonuna kadar izlediyseniz beğenip kanalıma da abone değilseniz de abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifimde tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.